Merhaba arkadaşlar, T numarası 15 el presinde el volantının katı modelini yapacağız. Şuradaki el volantı. Şimdi teknik resmine geçelim bunun. Şimdi burası ön görünüş, burası sol yan görünüş, çünkü kesit alınmış hali. Burası ise üst görünüşünde kesit alınmış hali. Şimdi ilk başta biz bunu şuradan biraz üst görünüşten şöyle ilk başta şu iç kısmını dönerek katılaştırarak oluşturmaya başlayacağız. Yeni dedim parça. Şuradan şimdi şuradan üst düzlem dedim, çizim yaptım. Şimdi bunun yarısını çizeceğim. Hemen buradan bir eksen çizgisi atamak zorundayım. Şöyle bir eksen çizgisi. Pardon, şuradan eksen çizgisinin merkez çizgisi yani. Şöyle bir eksen çizgisi atalım. Şimdi hemen buradan normal bir çizgiyle şöyle bir açım var. Şöyle birleştirelim. Şurada da şöyle sensörle aşağı indirelim. Evet, şimdi oluştu sensör. Bununla birleştirdim. Akıllı ölçülendirme. Bununla buranın yani komple mesafesi bakıyorum 45 mm, 45 yazdım. Bununla bunun arasındaki mesafe ise bakıyorum radyosu kaç bunun? 12. Burayı da yaptım. Şuranın toplam yani şu nokta ile şu yani şöyle çapı 40 direkt çap girmek zorundayım buna. Şimdi buradan radyüs yapabilirim. Radyüsü kaç bunun? 16. Şuraya getirdim. Onay verdim. Şu kısmı ise şununla şunun arasındaki mesafe ise 38'in yarısı. 38 bölü 2. Burayı da yaptım. Başka bir şeyim kaldı mı burada? Bunların hepsi tamam. Unsurlar buradan dönerek katı oluştur. Gördüğünüz gibi onay verdim. Oluşturdu. Eksen çizgisinin etrafında döndürdü. Buradan hemen ön görünüşe geçtim. Bu yüzeyi seçtim. Şu kama kanalını açacağım. Göz kararı şuradan şöyle bir çizimini yaptım. Akıllı ölçülendirme kesme yapacağım çünkü buranın genişliği 6. Burasını 6 yazdım. Enter'a bastım. Bu kenarla bu dairenin merkezi arasındaki ölçü 6'nın yarısı olmak zorunda. Çünkü ortalanacak.
Bu çizgi ile daire merkezi arasındaki mesafe ise 14,8. Bunu da yaptım. Şimdi bunu yaptıktan sonra unsurlar onay verdim. Şuradan çizimden çıkalım çünkü burada çizime düzenle dedim. Çünkü burada bir dairemizde sıkıntımız var. Şuradaki daire çap olarak girilmiş. Aslında yarı çaptı bu. Çap olarak girilecekse 24 yazılmak zorunda. Burası 12 çarpı 2. Şimdi oldu. Çünkü buraya radius girdik. Burada R yazıyor. Burada çap yazıyor. Buradaki hatayı da düzelttik. Buradaki çizime tekrar dönelim. Şimdi bir sıkıntımız yok. Unsurlar kes dedim. Bir sonrakine kadar dedim. Onay verdim. Kesme işlemim oldu. Bu da tamam. Şimdi burada şuradan üst görünüş dedim. Buraya üst düzlemden ne yapacağım? Şu daireleri çizeceğim. Dönerek katı oluşturacağım. Şöyle bir tane daire, içinde bir tane daire. Buradan tekrar aynı eksen çizgisini kullanacağım burada. Onun için şuraya şöyle şuradan şöyle bir eksen çizgisi çizmek zorundayım. Akıllı ölçülendirme. Şuranın ölçeğini değiştirelim. %100 yapalım. Şimdi bu en dıştan olduğu için bakın buranın çapı. İlk önce şunlara girelim. Buranın yarıçapı 15 olduğu için 15 çarpı 2 çapı olacaktır. İçinde 12,5 var. Yani şurayı seçtim. 12,5 çarpı 2. Burası da tamam. Buraya geldim. Bir çizgi atamak zorundayım şuralara. Ve radius 2 yapmak zorundayım. Yani şuraya geldim. Şuraya bir çizgi. Aynı şekilde buraya da bir çizgi. Şimdi hemen gelip buraya radius 2 yapmadan önce budama yapmam lazım. Şurayı budadım. Hemen şurayı da budadım. Radius'e geldim. Radius'um 2. 2 yazdım parametresine şu köşelere ve şu köşeye. Onay verdim. Bu işlemim tamam. Şimdi benim akıllı ölçülendirme ile şu daire merkezi ile şurasının ölçüsünü girmem lazım. Şimdi burası toplamda 250 mm. 250'nin parantez içerisinde 250'den bölü 2 parantezi kapatıp ne kaç çıkaracağım oraya? 15'in, yani radius 15 çıkarmam lazım buradan. Yarısı olduğu için 15 çıkarmam lazım. Yani şu.
Bu şekilde bunu döndüreceğim. Bir de bununla bunun mesafesi var, şuradaki mesafe. Bunun mesafesi de burada yazıyor zaten 49 mm. Bunu da yaptık. Şimdi şurada bir sıkıntım var. Nedir? Şu eksenle benim şu merkez noktası şuradan geçiyor. Bununla bunun arasında mesafe 0 olması lazım. Yani üst üste gelmesi lazım. Bu şekilde yaptık. Şimdi ben bunu unsurlar dönerek katı oluştur dedim. Onay verdim. Gördüğünüz gibi etrafındaki katı modelini de oluşturdu. Şimdi bunu tekrar ön görünüşüne geçirdim. Şimdi şurada şöyle bir işlemimiz var. Şuradaki mesafe. Şimdi bunun için sol yan görünüşüne geldim. Sağ düzleme çizim dedim. Burayı ise çizgiyle, pardon, şuradan şöyle yaklaşalım. Şuradan şöyle bir çizgi çiziyorum aşağıya doğru. Yani şunu içten şöyle bir, yani şöyle bir tam merkezine doğru şöyle bir çizgi çizdim. Çizimden çıktım. Amacım şu, orayı yol olarak kullanacağım. Düzlem dedim. Nereye düzlem atacağım ben? Buranın tam ortasına düzlem istiyorum. Şu çizgiyle arasına. Burası ile tam uç noktasıyla çizgi arasına bir düzlem atadım. Şöyle bir düzlem atadım. Bir daha bir düzlem atayabilirim. Tersine çevirelim böyle. Kaç milimetre mesafe var şuradan şurası? Bunu girmek zorundayım. Şuraya da bir tane attım. Ve buraya çizim yapacağım şimdi. Şimdi buradaki çizimi yapmak için şurada elips yapıyorum. Şu şekilde şöyle bir elips yaptım. Şimdi buranın şuradan şuraya mesafesini 16 yapıyorum. Bunu sol yan görünüşten görebilirsiniz ne kadar olduğunu. O genişliği veriyor zaten size. Buraya da 16 yaptım. Yani orada 17 yazıyorsa 17 yapacağız. 16 ise 16, 17, 17 ya da 16, 16. Bu şekilde oluşturduk.
Onay verdim. Ölçüde bir hatam var mı? Yok. Unsurlar. Buradan katı oluştur. Şimdi buradan bakın gövdeye kadar diyorum. Buradan ilk gövdeye kadar birinci yön. İkinci yön ise gene gövdeye kadar. Şu şekilde. Şunu seçilen kontürü seçmediğim için gitmedi. Bir saniye. Tüm gövdeye otomatik seç diyorsunuz. Şurayı seçtik. Bunu da ikinci olarak seçtik. Şunlara gerek var mı? Şurada benim kontürüm seçili olmadığı için yapmayabilir. Bakın ikinci yönü gördük. Birinci yön. Şunu gövdeye kadar dedim. Şunu seçiyorum. Evet, şimdi burası da tamam. Eksik olan bir yenimiz var herhalde. Şunu da seçebilirim. Şuna bir onay vereyim. Hata oluşmuş. Bir daha katı yapalım. Burada birincisi gövdeye kadar. Şu. Ters bağlantı yapıyor olabilirim. Ondan da hata verebilir. Şuradan bir sonrakine kadar diyelim. En güzeli olacak. İkincisinde aynı işlem yapalım. Bir sonrakine kadar. Gövdeyi seçelim bakalım. Evet, gövde de oldu. Demin ters bağlantı yapmışız. Ondan dolayı da olmuş oldu. Yani birinci yönü aslında alt tarafı seçmemiz gerekiyor. Üst tarafı seçtim. Bu şekilde de olabilir. Bir daha düzgün bir şekilde deneyelim bunu. Bazen ben de hata yapabiliyorum buradan. Şimdi bir sonrakine kadar dedim. Bunu da bir sonrakine kadar denersem bir sıkıntı oluşmayacaktır herhalde. Onay verdim. Gördüğünüz gibi oluştu. Şimdi buradan gelip ön görünüşüne geçelim. Bu düzlemleri yok edebiliriz. Yani görmezlikten gelebiliriz. Bu kısım tamam. Başka bir sıkıntım var mı? Bunu isterseniz 17 17 de yapabilirsiniz. 18 18 de yapabilirsiniz. Herhangi bir ölçü verilmemiş. Sol yan görünüşte verilmiştir ölçü. Eğer 17 ise 17 17, 16 ise 16 16. Bu arada bunu seçip dairesel çoğaltma yapacağım. 3 tane olacak kendi dahil. Merkezimiz şurası diyelim. 3 tane zaten seçili kendi dahil. Gördüğünüz gibi onay verdim. Bu işlem de bitti.
Şimdi buradan izometrik görüntüsüne geçelim. Katı modelim tamamlandı. Şimdi burada montaj resmine geçelim. Şuradan %50 yapalım. Montajdaki rengi farklı çünkü volantın yeşil. Bunu yeşil yapacağız şimdi. El volantı. Şurada gördüğünüz volant yeşil. Bütün hepsini seçtim. Sağ tıkladım. Görünümler. Buradan body. Buradan ise standart renklerden yeşil herhangi bir tonunu seçebiliriz. Onay verdim. Kaydet diyorum. Hemen resmime geçelim. Buradaki direkt olarak el volant olarak yazacağım buraya. El volant yazacağım. Kaydettim. Böylelikle katı modelimi tamamlamış oldum.